Aklıma gelir birden, hiç beklemedim bir anda aniden. Anılar kopmaz benden, beni ağlatan anılar, anılar zaten. Sımsıkı sarılmalar, sımsıcak bakışmalar, her yerde hayalin var. Söyle senden nasıl bu can kopsun yar. E seviyorum, her şeyim sensin. Vazgeçemem, beni sen bilirsin. Seviyorum, neden mi dersin? Senden başka sevilecek biri mi var? Ne seviyorum, her şeyim sensin. E vazgeçemem, beni sen bilirsin. Seviyorum, neden mi dersin? Senden başka sevilecek biri mi var?
<laughs> Bu vardı birader benim telefonda ama baştayım. Tamam mı?
Söz etmeyin ondan bana, sevda bende derin yara. Kaç geceler sabahladım hasret ile yana yana. Söz etmeyin ondan bana, sevda bende derin yara. Kaç geceler sabahladım hasret ile yana yana. Bitti deyip çekip gitti, bir mazimi yıkıp gitti. Onu candan çok sevmiştim, yüreğimi yakıp gitti. Bitti deyip çekip gitti, bir mazimi yakıp gitti. Onu candan çok sevmiştim, yüreğimi yakıp gitti.
O günlere döndürmeyin, beni tekrar öldürmeyin. Senin cezan hasret değil, ben çekerim yana yana. O günlere döndürmeyin, beni tekrar öldürmeyin. Senin cezan hasret değil, ben çekerim yana yana. Yokluğuna alışamadım, kader deyip atamadım. Çok bekledim, çok ağladım, seni kimseyle konuşamadım. Seni kimseye anlatamadım. Yüreğime son bir gözyaşı bırakıp da gittin. Anlamadım zalim, sözüm ona sevdim. Yüreğime son bir gözyaşı bırakıp da gittin. Ey anlamadım zalim, sözüm ona sevdim.
Bu şarkımız da Mevlüt kardeşimden Çisil'e gitsin.